Herkese merhaba. Yarasaların bu şekilde dinlendiğini biliyor musunuz? Ayakları böyle asılı, kafaları aşağıda yarasalar bu şekilde dinleniyorlarmış. Ben de yeni öğrendim. Şimdi bugün sevgili kuzucuklarımla biz Y sesini öğrenmiştik. Y sesini artık veda ederken de bir yarasa yapacağız. Yarasalarımızı uçuracağız. Daha sonra Ö sesine merhaba diyeceğiz. Şimdi yarasayı nasıl yapacağız? Kuzucuklarıma hemen bahsedeceğim. Şimdi yarasalar için gerekli malzemeler ne? Bir tane tuvalet kağıdı rulosu, on altıya on altı santim kare şeklinde bir fon karton. Tabi burada velilerimin desteği de çok önemli. Onlardan bu şekilde kareler isteyeceğim. Daha sonra fon kartonu biz Elif'le birlikte Elif'in el izini çizdik ve şu kalemimiz gidiyor. Heh. Böyle Elif'in el izlerini çizdik ve kestik değil mi halacığım?
Evet.
Evet. Sonra göz çizdik ve dişlerini çizdik. Onları da böyle kestik önceden hazır olsun diye. Şimdi kuzucuklarım önce siz ne yapacaksınız? Tuvalet kağıdı rulosuna böyle fon kartonu doluyoruz. Evet. Şu, daha sonra yapıştırıyoruz. Şu açalım. Evet. Evet, böyle yapıştırıyoruz. Hı. Yarasa yapıyoruz bugün değil mi Elifciğim?
Evet.
Sen biliyor muydun yarasaların öyle ayaklarını asarak dinlendiklerini?
Hayır.
Evet, ben de bugün öğrendim.
Çok değişikmiş.
Evet, çok değişik ve güzel değil mi?
Evet.
Evet, böyle çocuklar kenarlarında kalan boşlukları böyle içine kıvırıyoruz. Evet, şöyle kıvıralım. Evet, bu bizim ne? Yarasamızın gövdesi olacak. Ondan sonra ne yapacaksınız? Kartona ellerinizi koyuyorsunuz. Çiziyorsunuz ellerinizin izini ve annenizin, velinizin, ablalarınızın yardımıyla ellerimizi de kesiyoruz. Daha sonra şöyle arka kısma böyle piritimi sürüyorum. Baş parmaklar yukarı gelecek şekilde. Değil mi Elifciğim? Ne yapıyoruz?
Yapıştırıcıyı sürüyoruz.
Evet ve yapıştırıyoruz. Şöyle baş parmaklarımız yukarıda. Evet, bakın yarasamız şekillenmeye başladı. Evet, şimdi ne kaldı geriye? Gözlerini ve gözlerini de böyle çiziyoruz kağıda. Dişlerini de üçgen şeklinde çiziyoruz. Biliyorsunuz vampir yarasalar var. Onlar kan emiyorlar değil mi? Evet. Şöyle gözlerimizi de ay ters yapıştırdık. Şöyle. Heh. Yapıştırmak ister misin Elifciğim? Al, yapıştır hadi bakalım.
Olur.
Hı. Dişlerini de yapıştıralım Elifciğim. Ben sana vereyim, sen yapıştır. Al bakalım.
Dişlerini şöyle mi yapıştıracağız?
Nasıl istersen öyle. Çocuklar istediğiniz renkte de yapabilirsiniz bunu. Ben yarasalar siyah olduğu için siyah istedim. Siz bunu, ben bakın burada yaptığım yarasanın yanlarını da Y harfi yazdım ki kalıcı olsun diye. Ve en sonunda çocuklar dilerseniz, evet, Elif dişlerini yapıştırdı. Evet, bu şekilde yarasamız hazır. Sizler dilerseniz ayakta yapabilirsiniz. Böyle benim yaptığım gibi kartonu katlayıp böyle sonra yeniden asalım mı? Elif.
Olur.
Evet. Yarasanızı böyle evinizde bir bölüme asabilirsiniz. Yarasalarımız uçuyor. Hadi uçuralım. Bir sonraki etkinlikte görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.